Evet gençler, tam kareden faydalanarak denklem çözme ilişkisiyle devam ediyoruz. Şimdi bize ilk başta bir not demiş. X'in karesinin karekökünü aldığım zaman dışarıya ne olarak çıkıyormuş? Mutlak x olarak çıkıyormuş. Hemen bununla alakalı nedenini bir anlamaya çalışalım basit bir örnek üzerinden. Mesela karekök içinde eksi üçün karesi desek, normalde gençler karekökte nasıl bir özellik var? İçeride herhangi bir sayının karesiyle burada derece yazmadığı için iki oluyor. Bu ikisi birbirini götürüp direktmen a olarak çıkıyor. Ama burada mutlak olarak çıkartmamız lazım. Nedenini anlayalım. Şimdi ben burada mutlak olarak çıkartmasam buradaki iki ile buradaki iki birbirini götürür. Eksi üç olduğunu yazarım. Yanlış bir çözüm, hatalı bir çözüm. Çünkü bakın eksi üçün karesi diyor. Eksi üçün karesi dokuz. Neyin karesi dokuz? Pozitif sayılarda üçün üç olarak çıkmak zorunda. Demek ki karekökün içerisindeki herhangi bir sayının karesini dışarıya çıkartırken mutlak değer olarak çıkartıyorum. Şimdi bakalım tam kareden faydalanarak denklem çözme demiş. X'in karesi dört ise basitçe düşünelim gençler. Herhangi bir sayının karesi dört ise bu sayı ne olabilir? Ya iki olabilir ya da eksi iki olabilir. Bakın zaten demek ki bu denklemde neymiş? İki tane kök varmış. Bu birinci köküm, bu ikinci köküm. Peki mutlak değerden çözelim. Şimdi ben x'i bulmak istiyorum ya. O zaman her iki tarafın karekökünü almak zorundaydım. Karekök içerisinde x kare dışarıya mutlak x olarak çıkıyordu. Karekök dört de iki olarak çıktı. Mutlak değeri pozitif bir sayıya eşitse denklemi nasıl çözüyordum bunu? Dışarıdaki sayının bir artılısına bir eksilisine eşitleyerek çözüyordum. Zaten buradan ben iki ve eksi iki olduğunu bulmuştum köklerin. Güzel. Peki aşağıdaki öncüle geçelim. X'in karesi eksi on altı diyor. Reel sayılarda herhangi bir sayının karesi eksi on altı olamaz. Demek ki buradan herhangi bir çözüm yok. O zaman benim çözüm kümem ne gelecek gençler? Reel sayılarda. Reel sayılarda çözüm kümesi boş kümeymiş. Reel sayılarda boş kümedir. Peki hocam şu şekilde bir ifade verirse. Bakın en başta bize x kare eşittir dört gibi bir ifade verdi. Yani herhangi bir ifadenin karesi bir sayı olduğu zaman kolaylıkla mutlak değerden yararlanarak çözdük. O zaman ben burada bana verdiği ifadeyi herhangi bir şeyin karesi olarak açmaya çalışayım. Şimdi gençler burada şunu hatırlayalım. Mesela x artı ikinin karesini açarken ben ne yapıyordum? Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört x artı ikincinin karesi de dört. Tamam. Peki ben burayı tam kareye tamamlamak istersem şöyle yapacağım.
Şimdi bakın burada dört x var. Burada iki var. Yani x'in başındaki sayının yarısı var. O zaman şöyle düşünelim. X kare eksi altı x'li bir denklemi ben tam kareye tamamlamak istiyorsam ne gelecek? X eksi üçün karesinden yararlanmam lazım. Hocam x eksi üçün karesine x'in karesi eksi altı x artı dokuz geldi. Ama burada artı dört vermiş. Sıkıntı yok. O zaman her tarafa bir artı beş ekleyelim. Bakın her tarafa artı beş ekledim. X'in karesi eksi altı x artı dört artı beş sıfır artı beş. Ben burayı düzenlersem şurası ne oldu? X kare eksi altı x artı dokuz eşittir beş. Tekrardan bakın düzenliyorum. Sol tarafın zaten x eksi üçün karesi olduğunu bulmuştuk. Ne geldi? X eksi üçün karesi eşittir beş geldi. He, güzel. Şuradan devam edelim. Şimdi x eksi üçün karesi beş ise en yukarıda yaptığım kareköklü ifadede mutlak değerden yararlanacağım. Her iki tarafın karekökünü aldım. Şuradaki ifade ne olarak çıktı? Mutlak değer x eksi üç olarak çıktı. E sağ tarafta kök beş olarak çıktı. Mutlak değer pozitif bir sayıya eşitse o pozitif sayının bir artılısına bir eksilisine eşitleyerek çözüyordum. Demek ki x eksi üç ya kök beş olabilirmiş ya da x eksi üç eksi kök beş olabilirmiş. Bunu bu tarafa attığım vakitte x eşittir kök beş artı üç geldi. Bunu bu tarafa attığım vakitte x eşittir eksi kök beş artı üç olarak geldi. Bakın ilk başta zaten delta'nın sıfırdan büyük olduğu durumda kökleri nasıl hesaplayacağımızı öğrenmiştik. Ona bulaşmadan tam kareden yararlanarak kökleri bu şekilde de hesaplayabiliriz. Farklı bir çözüm yöntemi olarak kenarda dursun. Hemen şuna bakalım. X kare artı x artı bir bölü sekiz diyor. Şimdi burada bir olduğu için ben bunun yarısını alacağım. Yani buradaki ifadeyi nasıl tam kare halinde yazabilirim? X artı bir bölü ikinin karesinden yararlanabilirim. Hemen bakalım gençler. X'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı x artı bir bölü dört. Hocam burada bir bölü dört yok. O zaman her iki tarafa da bir bir bölü dört ekleyelim bakın. Eklediğim vakitte ne oldu? X'in karesi artı x artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz eşittir bir bölü dört olarak geldi. Buradaki ifade ne? X artı bir bölü ikinin karesi. Tamam. bir bölü sekizde karşı tarafa atıyorum. bir bölü dört eksi bir bölü sekiz geldi. Düzenleyerek devam edelim. X artı bir bölü ikinin karesi eşittir. Buradaki işlemi yaptığım zaman da iki ile genişlettim. iki bölü sekiz oldu. iki bölü sekizden bir bölü sekiz çıkarttım. bir bölü sekiz. Bitti artık. Tam kare haline çevirdim. Buranın kare kökünü alıyorum. Mutlak değer içinde x artı bir bölü iki eşittir. bir Kök dışına bir olarak çıktı. sekiz de gençler ne olarak çıktı? iki kök iki olarak çıktı. Bakın düzenleyelim. X artı bir bölü iki ya bir bölü iki kök ikiye eşit ya da gençler x artı bir bölü iki dediğimiz ifade eksi bir bölü iki kök ikiye eşit. Şimdi hemen yapalım bunu. Şuradan düzenlemek istersem ne gelecek? X eşittir bir bölü iki kök iki eksi bir bölü iki. Buradan düzenlersem x eşittir eksi bir bölü iki kök iki eksi bir bölü iki olarak gelmiş oldu. Diskriminant formülünü kullanmadan tam kareye tamamlayarak kökleri bu şekilde bulabilirim. Şunlar x bir ve x iki. Burada da x bir ve x iki gelmiş oldu.